Mehdi geldiğinde ben vefat etmiş olacağım diyor. Mezarımdan tebrik edeceğim diyor Bediüzzaman.
Evet.
Benden sonra gelecek hem en büyük bir müceddit, hem en büyük bir müçtehit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu zaman diyor. Kutbu azam olarak bir Zat-ı Nurani'yi gönderecek.
Evet.
Yani Mehdi'yi. O da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacaktır diyor. Mehdi tüm mezhepleri birleştirecek. Kendisinin gösterdiği yolda insanlar ilerleyecekler. Bediüzzaman Şafii, Şafii mezhebine uyuyor.
Evet.
Ama Mehdi geldiğinde en büyük müceddit ve en büyük müçtehit olacak diyor. Bütün mezhepleri kaldıracak diyor. Ve hakim olacak diyor. Hakim.
İnşallah.
Bediüzzaman rahmet hep mahkumdu.
Evet.
O hakim olacak diyor.
Hiçbir cihette onun gibi olamam diyor.
Tabii. Hem bak en büyük kumandan diyor.
Evet.
En büyük kumandan. Onun devrinde diyor bütün İslam aleminin ordular birleşecek. Dünyanın en büyük ordusu olacak diyor.
İnşallah.
Ve İsa Mesih de gökten inecek. Hristiyan aleminin başına geçecek. Hristiyanları İslam dinine davet edecek ve hepsi Müslüman olacaklar diyor. Mehdi diyor üç vazifenin üçünü de ve mükemmel yerine getirecek diyor.
Evet.
Ben bir vazifeyi yapabildim diyor. Diğer Mehdiler de bir vazife yapabildiler diyor. Bir cihette yaptık diyor.
Evet.
Bir cihette. O her cihette ve üçünü birden yapacak diyor. Darwinizm, materyalizmi ortadan kaldıracak birinci görevi bu olacak diyor.
Evet.
O eşhas harika çıktığı vakit kendisi de bidayeten kendisini bilmez diyor. Yakın talebeleri, seçkinler onu imanın nuruyla tanırlar diyor. İsa Mesih için de Mehdi için de. Bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleridir diyor. Sikke-i Tasdiki Gaybi sayfa doksanda. Bak e, bin dokuz yüz otuz altıda bunu söylüyor. bin dokuz yüz otuz altı. iki bin otuz altılarda tamamen bitmiş olacak.
Evet. İnşallah.
İnşallah. yetmiş birde Fecr-i Sadık başladı veya başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip de olsa otuz kırk sene sonra Mehdi çıkacak diyor.
Seyit Salih Özcan hocamıza e, ben görmeyeceğim ama sen göreceksin demiş. O da ben gördüm tekrar göreceğim demişti inşallah.
Evet. Ben gördüm dedi <laughs> Mehdi'yi. Tekrar göreceğim inşallah dedi. <laughs>
Maşallah.
Sungur abi de e, konuşuyorduk birdenbire. Bediüzzaman sen göreceksin dedi bana dedi.
Maşallah.
Biz de talebene dedik ki duydunuz değil mi dedik. Evet duyduk dediler hep beraber.
Bediüzzaman diyor ki hatta Hazreti İsa Aleyhisselam gelir, Hazreti Mehdi'ye namazda iktida eder, tabi olur. Diğer rivayeti bu ittifakı Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi öncülüğünde Hristiyanlarla Müslümanların birleşmesine işaret eder aynı zamanda diyor. Ve e, hakikat-ı Kur'aniyenin matbuiyetine asıl olduğuna, yani Kur'an'ın asıl olduğuna ve Kur'an'ın hakimiyetine işaret eder diyor Şualar beşinci şuada. Bak hakiki beklenilen, bak hakiki beklenilen, uydurma değil, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat diyor. Hicri bin dört yüzler.
Evet.
İstikbal-i dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati sahabeler asırlarında karip yakın zannettiler diyor.
Evet.
Resulullah'ın vefatından sonra safların arasında Mehdi arıyorlar. Halbuki bin dört yüz sene sonra gelecek diyor.
Evet.
Bak çok net tarih vermiş, bin dört yüz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde Risale-i Nur'un asıl sahipleri yani Mehdi ve şakirtleri diyor.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir, o tohumlar sümbüllenir. Biz de kabrimizden seyredip Allah'a şükrederiz diyor. Fakat o ileride gelecek acip, hayret uyandıran şahsın bir hizmetkarı ve bu acip şahsın ee, o bir dümdarı, ona yer hazır edecek bir dümdarı e, ve o büyük kumandanın diyor bak, o büyük kumandanın, şahsı manevi kumandan olur mu ya?
Tabii ki olmaz.
O büyük kumandanın pişter öncü bir neferi askeri olduğumu zannediyorum diyor Bediüzzaman. Ahir zamanı gelecek Müceddid-i Ekber, en büyük müceddit manayı işareyle haber veriyorlar. Fakat o gelecek zatın ve cemiyetinin üç vazifesinin en ehemmiyetlisi diyor. İşte o Darwinizm, materyalizmi yok etmek, imanın hakikatlerini anlatmak. Kur'an Bediüzzaman hiç girmemiş Darwinizme. Hiç ağzına dahi direkt Mehdi'ye bırakıyor. Mehdi diyor darmadağın edecek. En ehemmiyetli vazifesi budur diyor.
Evet.
Ahir zamanda gelecek o eşyasın diyor. En mühim vazifesi, en mühim meselesi Darwinizmi, materyalizmi yok etmek olacaktır diyor. Ondan sonra diğer konulara geçiyor, onları anlatıyor. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyle kutsi çiçekleri zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki biz bu hizmetimizle o nurani zatlara, yani Mehdi ve talebelerine zemin ishar ediyoruz, zemin hazırlıyoruz diyor. Sikke-i Tasdik-i Gaybi yüz seksen dokuzda.
Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında el büyük, elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani'yi gönderecek. O zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den olacak, yani seyit olacaktır diyor. Birçok müceddit Mehdi gelmiştir diyor. Ama bunlar hep bir görev yapabilmişlerdir diyor ve bir cihette yapabilmişlerdir diyor. Ben de bir görevi bir cihette yapabildim. Ama ahir zamanı gelecek o büyük müceddit diyor, üç görevin bir hakkın tam anlamıyla üçünü birlikte yapacak diyor.
İnşallah.
O yüzden büyük Mehdi'dir diyor. Tüm dünyada İslam birliğini oluşturtuyor Mehdi.
Evet.
Yani Bediüzzaman zamanında Deccal hakim oldu diyor sadece Bediüzzaman. Hapislerde geçti ömrü mübareğin. Bir nevi Mehdi'dir. Doğru. Ama ahir zamanın büyük Mehdi'si ünvanını hiçbir alamamıştır diyor Bediüzzaman. Sonra gelecek o zat bunu alacaktır diyor. Risale-i Nur'un gerçek sahibidir diyor Mehdi diyor. Zaten söylüyor yani ben onun için hazır, bu kitap bana onun için yazdırıldı diyor. Mehdi'ye aittir diyor.
Evet.
Risale-i Nur diyor. Yani gerçek sahipleri Mehdi ve şakirtleridir Risale-i Nur'un. Yani demek ki öbürleri pek kullanamayacaklar. Pek samimi yaklaşmayacaklar bir kısmı. Bediüzzaman Risale-i Nur'da altmış üç kere Mehdi'nin bir şahıs, bir zat olduğunu altmış üç kere vurguluyor.
Bediüzzaman talebeleri de nur talebesi olmayacak diyor.
Efendim? Ha evet.
Maşallah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi'yi çok geniş detaylı tarif etmiş.
Evet.
İnkar edebilecekleri gibi değil. Kaşını, gözünü, zamanını, vaktini, dış dünyadaki alametlerini, bedenindeki alametlerini hepsini belirtmiş. Ama bak Sungur abi dedi ki, ben camide karşılaştığımda, abi dedim nur talebesi mi olacak dedim. Bediüz, Bediüzzaman ne dedi bu konuda dedim. Nur talebesi olmayacak dedi. Hayret ettim ya. Hiçbir nurcu bunu demez.
Evet.
Peki abi dedim nasıl olacak o zaman dedim. Yani nasıl olur olabilir ki dedim. Bediüzzaman bambaşka olacak dedi, dedi. Böyle elini açarak bambaşka. Yani ne nurculara benziyor ne Süleyman, hiç kimseye benzemeyecek o anlamda. Bambaşka dedi o. Ama hayret Bediüzzaman ona öyle bilgi vermez.
Evet.
Kim bilir başka neler dedi.
Evet.
Ya bende de öyle bir özellik var. Utandım, başka soru soramadım. Keşke sorsaydım başka şeylerle. <laughs> O an heyecanlandım, aklıma da gelmedi başka soru sormak. Ee, Mehdi'nin diyor üç büyük vazifesi olacak diyor Bediüzzaman. Birincisi fen ve felsefenin tasallutuyla maddiyün ve tabiyyün taunu beşer içinde intişar etmesiyle, yani Darwinizm ve materyalizmin bütün kainatta yayılmasıyla, okullarda, üniversitede yayılmasıyla her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyün fikrini, yani Darwinizm, materyalizm fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Dümdüz edecek diyor Darwinizmi. Ve ehli iman delalette muhafaza etmek. İşte homoseksüellikten, Darwinist olmaktan, materyalist olmaktan, İngilizlerin devletin eline düşmekten, sapıtmaktan, Kur'an'ı yetersiz görmekten, birçok şey, yani say say bitmez. Ehli imanı delalette muhafaza etmek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ve meşguliyeti iktiza ettiğinden, bak bu vazife diyor Darwinizm ve materyalizmle mücadele etme, hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ve meşguliyeti iktiza ettiğinden, çok fazla araştırma gerektirdiğinden Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Çünkü Hilafet-i Muhammediye İslam'ın esasları cihetindeki saltanatı onunla iştigale vakit bırakmıyor, vakti dar olacak diyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife bir cihette görecek. O zat, şahs-ı manevi demiyor bak, o zat.
Evet.
O taifenin, o topluluğun uzun tetkikatı top, e, ve araştırmaları, incelemeleri yazdıkları, yani Darwinizmle ilgili yapılan bilim adamlarının yaptıkları araştırmaları kendine hazır bir program yapacak. Onlarla işte kitaplar yazacak. Efendim, C D'ler hazırlayacak. Neyse hazır bak yapacak. Onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Yani Darwinizmi yenme vazifesini tam yapacak. Bu vazifenin istinad ettiği, dayandırdığı kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas, yani samimiyet, sadakat, çok sadıklar, ayrılmıyorlar. Yani münafık çıkmıyor. Ve tesanüt, ittifak, birbirlerine dayanışma sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. Hepsi değil.
Evet.
Şakirtlerin bir kısmı Darwinizm, materyalizmin yıkılması konusunda Mehdi'ye yardımcı olacak diyor. Bir kısmı. Şakirt dedi öğrenciler. Ne kadar da az da olsalar diyor. Sayıları çok azdır diyor. Manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılır. Müthiş güçlü olacaklar diyor. Dünyayı dize getirecekler Darwinizm konusunda diyor. İkinci vazifesi, üçüncü vazifesi diye anlatıyor Bediüzzaman.
Sungur abi, e, siz göstermiştiniz e, bir toplantıda kıyametin tarihlerini veriyor. O bölümü yayınlamıyorlardı. Siz yayınladınız sonra.
Onu göstersene.
Diye buyurduğu hapishanelerde Üstad'la beraber çile çekmiş Mustafa Sungur abiye şimdi sözü veriyorum. Buyurun abi.
Demek ki dünyanın, dünyanın son devrinde, son devrindeyiz. La tezalü taifetun min ümmeti zahiren hak. La tezalü taifetun ümmeti bin beş yüz kırk iki eder diyor. Bir mektubunda o zamana kadar salihini devam edecek. Zahirine al hakkı, hak öyle zahir olur. Bu tarih yani bin beş yüz altı bu tarihe kadar zahir ve aşikare, belki galibane. Bundan sonra ta kırk ikiye kadar, bin beş yüz altıdan bin beş yüz kırk ikiye kadar gizli ve mağlubiyet içinde vazife-i temini devam eder. Demek o son zamanları, neyse bunlar tabii gaybi şeyler, alaküller bir iki sene şey olsa dahi bunlar zamanla çıkacaktır, meydana çıkacak. Biz son devirdeyiz, son zamanından asırdayız yani.
Son asırda olunca e, Mehdi'nin başka yere çıkacak vakti yok.
Evet.
Son asır.
Tabii.
Ya bu asırda çıkması gerekiyor.
Evet.
İslam'ın da bu asırda hakim olması gerekiyor. Net Sungur abi söylüyor.
Evet.